Bunu tahmin etmiştim. Tükürüklü artış. Bu çok normalmiş anneciğim. Ben doğar doğurmaz da geçecekmiş. Bu yiyeceklere biraz dikkat edersen faydası olabilir. Tabii ki ağız sağlığı da önemli. Yumuşak diş fırçaları, alkolsüz gargaralar kullanırsan çok sevinirim. Çünkü sen kendine iyi baktıkça ben daha çok büyüyorum. Bak yirmi altı milimetre oldum bile. Gittikçe daha da büyüyorum. Sana bir sürprizim var. Bak zıplıyorum. <laughs> Çok zevkli. Anneciğim, senden bir şey rica etsem yapar mısın? Babama onu çok sevdiğimi söyler misin? onuncu haftamızda en çok benim ailem olmanızı sevdim. Ya babamla sen en çok neyi sevdiniz?